Geren Volkswagen İzmir'den herkese iyi günler. Bugünkü aracımız bir iki T S I motor Skoda Yeti. Aracımızda e, şanzımanla alakalı bir arıza vardı. Arızamızı yaptık ancak bütün arıza hafızasını okuduğumuzda bu şekilde P yüz altmış dört Edirne çift sıfır ve U yüz on iki üç yüz arızası verdi. Ee, şöyle göstereceğim. Burada bu pasif geçici ve bu aktif statik, yani demek oluyor ki bu sistemde bir arızamız mevcut. Daha önce de başımıza aynı arıza geldi. Ee, bununla alakalı video çekmemiştik, çekelim dedik. Şimdi şöyle göstereceğim. Arıza kodlarını temizle diyorum. Arıza silinmiyor. Bir daha siliyorum. Yine silinmiyor. Şimdi aracımızı kaldıracağız ve sensörün soketini kontrol edeceğiz. Aracımızı kaldırdık. Bu arızaya veren sensörümüz bu değil. Elim oradaydı. Buradaki e, sensörümüz bakın şurada. Şimdi soketini söküp e, herhangi bir korozyon var mı diye kontrol edeceğiz. Biz kontrolümüzü yaptık. Sokette ve girdiği yerde herhangi bir korozyon yok. Şimdi sensörümüzü sökeceğiz ve değişimini yapıp denemesini yapacağız. Şimdi cıvatamızı söktük. Bir otuz torsluk cıvata tutuyor. Tornavidayla azıcık zarar vermeden kastırıp çıkarttık. Şöyle göstereceğim. Parçamız bu. Biz bunun orijinalini sipariş ettik. Birazdan gelecek. Montajını yapacağız. Arkadaşlar şimdi yeni parçamız geldi. Ee, buradaki o-ringimize az bir şey yağ sıkıp takacağız ve orayı temizleyeceğiz. Soketimizi taktıktan sonra arızamız gidiyor mu kontrol edeceğiz. Az bir şey yağ damlatmamız yeterli. Yeter ki o-ring takarken yırtılmasın. Şimdi yeni parçamızın montajını yapıyorum. Evet. Oturdu, sesi duyduk. Şimdi civatamızı sıkacağız. Evet, şimdi sıktık civatamızı. Temizleyeceğiz. Bal spreyi getir bakalım. Evet, şimdi akan yağımızı temizliyoruz arkadaşlar. Çünkü bir daha taktığımızda yağ kaçağı var mı yok mu kontrol etmemiz açısından çalıştırdıktan sonra. Şimdi işlemimizi gerçekleştirdik arkadaşlar. Arıza kodunu sileceğiz. Silecek mi bakalım. Arıza kodumuz silindi. Tekrardan taratıyorum. Evet, arızamız yok. Bu tip bilgilendirme videolarını e, kanalımızda görmek için lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Herkese teşekkür ederiz.